Bugün yeni serüven, yani PUBG Mobile'in yeni yani yeni bölümlerini anlatacağım size. Şimdi konuşamadım. Şöyle Erangel'i göstermeme nedenim Erangel değişmemiş. Grafikler değişmiş, pek bir şey yok. Eğlence parkına geçersek balon, bir tane şurada bir tane balon var. Ondan başka bir tane de yer göstereyim. Şurayı gördüğünüz gibi şu büyük tabloyu, yani işaretlediğim yer şurayı. Yani şurada işaret gösterdiği yerde şey var. Zombi modu var ama zombi modu 2-3 hafta sonra gelecekmiş. Öyle, galiba öyle. 2-3 hafta sonra gelecekmiş. Hemen şurayı anlatayım ben size. Şurada birinci, üçüncü var. Şuraya giriyoruz. Yani karşılaşma diyoruz. Şuradan isterseniz şuradan birinin yanına katılabiliyorsunuz. Şurada çağıra basıp şöyle 3, 4 kişilik seçip taarruz. Yani elinizdeki silah taarruz, pompalı, şöyle karşı diyebiliyorsunuz. Yani şöyle geçtiğinizde şöyle onaylaya basıyorsunuz. Onun yanına gidebiliyorsunuz. Şöyle çok basit. Hemen şunun yanına geçelim. Eğitim savaşı diyoruz oradan. Biraz hızlıca acele ediyorum çünkü yani video kaçırmanızı istemiyorum hemen. Hemen anlatıyorum neler var neler yok diye. Bir de sesim az gelebilir çünkü mikrofon yok. Bu arada çok kötü oldu. Neden geldim mi? Heh. Şimdi size şöyle anlatayım. Şöyle bir harita vermiş. Burada neler var neler yok diye öğrenebiliyoruz. Şuraya geliyorsunuz. Başla deyince şöyle silah geliyorsunuz. Bunları indiriyorsunuz tek tek. Bir de bunun bombası var. Yani şöyle bomba işareti de var. Buna başladığında şurada hedefler çıkıyor. Bombayı onlara atıyorsunuz. Ve bombayı yani zorluklar var. Şöyle 2, 3 diye zorluklar var. Sonra zorluklar hepsinde var. Şöyle bunda da var zorluk. Yok, bunda zorluk yokmuş. Sniper. Sniper eğitim, yani iki tane eğitim türü var bunun. Şuradan silah alıyorsunuz. Kafalarına falan sıkıyorsunuz. Burada silahlar yani yine her şey aynı. Şöyle araç olarak hiçbir şey yok. Bir tane zırhlı araç gelmiş. En iyisine geçelim şöyle, hemen anlatacak vaktim yok. Hemen şuna geçelim. En çok bunu sevdim. Elimize bir tane M4 veriyor zaten. Şöyle AVM çekelim. Mermisi alalım. AVM mermisi. Şunu şöyle bir altı alalım şuradan. 4 almayacağız. Şöyle bir çantayı yapalım. M4 verecek bize birazdan. Şöyle burada da zorluk ayarlayabiliyorsunuz.
Ve zorluk en yüksek yaptım. Bu bot abi. Ne? Ve kaybettim ilk turda. Yani böyle zorluklar var. Ana bir şey göstereceğim, göstereyim. Bir tane daha maça girek. Şöyle zorluk bir yapalım. AVM oynamak için. Bot güçlendi. Epey bir güçlendi de AVM. Yani elimdeki AVM epey bir güçlendirildi. Yani botlarla AVM'ler güçlendirildi. Sonra Erangel'in grafikleri çok değişti, başka bir şey. Dediğim gibi adam eğilerek geldi. Artık botun hangisi olduğunu anlayamayacağız. Da akım var gördüğünüz gibi. Buradan kendinizi alıştırabiliyorsunuz. İkinci akıma girdik, öldü beni. Olsun diye uğraşamıyorum. Evet abi. Olsun diye kıpırdamıyorum bile ya. Aferin. Şimdi öldük, size göstereceğim şey gelsin. Şurada 3 tane kafa vurmuşsun. 2 kol 0 el vurmuşsun. 3 gövde 0 ayak vurmuşsun. Böyle istatistikleri gösterebiliyoruz. 300K 8 isabet vurmuşsun. Skor 250 filan her şeyi burada görebiliriz. Yenilgi 5. Karşılaştırma alanları 1. Yani kullandığım zaman 1 dakika 3 dakika işte 1 dakika 3 saniye kapışmışsın. Böyle kapışılıyor gördüğünüz gibi. Başka bir şey yok. Arkadaşlar buralarda her şeyi anlattım size. Erangel'da sadece grafikler iyice değişmiş. Yani Erangel zaten ben size göstereceğim neler değişmiş. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi görüşürüz.